Atayam ben bunu be ya. Abi çok güzel patladı, eline sağlık. Oh, iyice yakalım iyice. Kızar kızar, altı üstü pişir.
Kaçın, geliyorlar.
Gelin lan buraya, kaçmayın. <laughs> Kaçtığımızı kim söylemiş? Helikopterde patladığına göre tamam. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Aa, siz de mi istiyorsunuz?
Alın bakalım.
Oo, orada daha fazla var. Gideyim onları da patlatayım. Helikopterler bir salın beni da. Gel bakayım sen de. Puh. Ulan hepinizi kuşbaşı et niyetine yerim ben. Oo, sen de mi istiyorsun koca oğlan? Eee, buna işlemiyor.
Tabii işlemez. Şimdi bitti. O da ne öyle?
Gel lan buraya. Ha!
Salak ıskaladı. Mal. Nerede lan bu? Nerede?
Buradayım lan. Bakalım on milyon dereceye dayanabilir misin? <laughs> Ulan bacaksız, sen büyüdüğünde bana mı sıkıyorsun? Sen benim kardeşlerimi öldürdün, ben de seni öldüreceğim.
O ne?
Aa!
Ben de geldim. Merhaba. Ya bu işler beni yordu yordu.
Artık zamanı geldi.
Oo.
O ses ne öyle?
Şuna kolunda ben alayım bari. Piyu. Ne oluyor acaba?
Alayınız gelsin. Hepiniz gelin, hepiniz gelin. Evet, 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 evet. Oh, çok iyi geldi. <laughs>
Anladınız mı şimdi buna niye güç vermiyorum? Biraz daha güç verseydim bizi de.
Oo, hadi gençler, çiki çiki po po ya po çiki çiki lo ya. Oturmaya mı geldik hadi? Bu ne lan? Bu ne lan? Aa!
Benim şeklimi bozdun.
Al şeklini bu bozsun.
Hayır, bu senin şeklini bozsun.
Artık bana rakip olacak biri. Hayır, rakipten de ötesi olacağım. Önce sizi alacağım. Bir güzel döveceğim. Dur lan, bir şey anlatmaya çalışıyoruz değil mi burada? Geri döneceğim. Ha ha. Lan, lan adam bana bıçağımı geri attı. Lan kimmiş bu? Ben onu kaza oturtacağım.
S. L.
Sizle beraber oraya gidiyoruz.
Tamam.
Hmm. Go! Baya bir çatışma olacak. Baya bir kıyım olacak. Abi aboneliğin süresi bitmiş ya. Lan sana geçen hafta öde demedim mi ben sana? Neden ödemedin? Ne bileyim abi, şimdi zam geldi, ne yapacağız? Çatışacağız. Dum, bum. Zaman çatışalım abi. O da ne öyle? Orada ne var? Bura son ka. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam.
Gençler dikkat edin.
Demek içimizdeki köstebek sizmişsiniz. <laughs> Gözlerim.
Hayır dur. Adam öldü ya. Ah garibim.
Bulacak bir şey yok. Hemen diğerlerini al ve buradan git.
Abi beni de al, beni unuttun.
Bir adım kaldı. Elimi tut, çabuk. Asla senin elini tutmam ben. Ah, çıktım sonunda.
Abi o taraftan gideceğiz abi.
O zaman gelin peşimden. Bu kapıların içinde de ne var acaba? Sessiz olun. Dikkatli olun. Aman ses çıkarmayın.
Abi çok karanlık olduğu için bizi duyamıyorlar.
Siz de kimsiniz? Canını seven kaçsın. Dul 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 Allah Allah kaçın. Kapıları daha hızlı aç, daha hızlı aç. Gelin arkamdan, gelin. Burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Acaba ne? Burada bir takım ekipmanlar var. Bir dakika. Bu ne? Demek Profesör Dafuk. Bu Dafuk değil mi?
Abi bu ne?
Bu televizyon logosu.
Yabancı dil yabancı dil.
Yabancı
Bana bak, benimle kal, benimle kal. Merceğimi takmam lazım.
Yabancı yok edilmeli, yabancı yok edilmeli. Tehdit algılandı, tehdit algılandı.
Al bunu algıla.
Gözler çalışmamakta.
Bunda neden televizyon var? Ne bileyim ben ya. Ana, kamera adam. Kamera adam ne oldu sana? Neyse şunu alayım ben. Adamı Bağcılar tostuna çevirmişler. Ne olursan al, kârdır. Doğru söylüyor. Ne olursa kal kârdır. Oo, bunlar da bana lazımdı. Oo, evet evet evet.
Şu kapıyı da açayım. Tamam, artık gidebiliriz.
Dikkatli olmakta fayda var.
Ha, onu iyi dedim bak, Haydar yanımda. <laughs> Sessizce gel. Dikkatli ol, orada bir tuvalet adam var. Yavaş ol ve yanımda kal. Lan beni görmüyor bu. Kör olabilir, beni görmüyor. Bir dakika, o beni nasıl görmedi?
Yolumuza devam etmek zorundayız.
E, o da kim öyle?
Gitmemiz lazım, çok yaklaştık.
Tamam, sen önden git. Kapı kapanıyor, hemen açayım. Bir dakika, bu da fuck. Kapattı hemen. <laughs> Demek buralara kadar gelebildiniz.
Çabuk kapıyı kapat.
Profesör, artık kaçacak yerin kalmadı.
<laughs> Öyle mi?
Evet öyle. Hemen de aktive etmiş. Kapatmam lazım. Hop, nereye kaçıyorsun sen öyle?
Siz benim işime maydanoz oluyorsunuz.
Hadi bay bay. Aynen kardeşim, görüşürüz. Gel oğlum, üç köfteye beş köfte yok.
Tamam bacaksızlar, gel.
Saldır dostum.
Kazandığınızı sanıyorsunuz değil mi? Lan sen de mi git oradan? <laughs>
Hayır, hoparlör adam.
Sen de mi dur? Sıra sana. Bir git lan.
Kardeşime git deme. Tamam o zaman yürü git. Bacak kadar boyunuz var, türlü türlü huyunuz var. Hayır.
Bacaksızlara bak hele. Haklıca beni haklayacak. Hadi vay vay.
Kolay gidemezsin.
Hayır, hayır. Lazerimi yersiniz. Aa, gözlerim.
Artık bitti profesör.
Hayır, yeni başladı. <laughs>
Gel buraya. Gençler kaçın.
Yine başlamadı. Demek kaçtınız ha? Ha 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 ha. Artık buradan kaçış yok.
Demek kaçış yok ha?
Ben arkadan lazer yiyorum.
Seni gidi bacaksız lan, sinek gibi dönme. Bir sabit dur.
Adamım bu kadar direnebildi.
Ben bu savaşı kazandım. Lan. Lan çıkın kafamdan.
Asla!
Lan bırakın beni.
Bizden kurtulamazsın.
Öyle bir kurtulurum ki siz bile hayret kalın. Görüşürüz.
Hop kardeşim gel bakayım buraya. Bu Konamiçi. İyice kızart. Ol bakayım T V mi?
Al bakalım.
Oo canım benim, kafanı da sileyim. Aramız iyi değil mi? Canım sen sanki beni bir hacklemiştin değil mi?
Yok abi, ne alakası var? Abi, abi. Beni bir daha hacklersen o büyük annene, ulan küçük annene, ananı sevgili, silahını. Bana gördün, parazit soktun, bana neler neler. O artık ölü. Galiba bu savaşı kazandı.
İyi misin dostum? Savaşı kazandı.
Hayır, hayır dostum olma.
Ben senin kafanı ısırayım. Hayır dostum.
Hayır.
Öldü artık.
Işığa doğru gidiyorum. Lan, o yoksa ölen kameramanları mı görüyorum? Kardeşlerim size geliyorum. Bir dakika lan, bunlar neden yeşil giyiniyor?
O bizi gördü galiba.
Merhaba, sonunda tanışabildik. Gördüğün gibi buradaki her boku ben yaptım. Savaşı kazandınız. Neden mi? Ben öyle istedim. Dostum sana bir şey söyleyeyim mi? Bu savaş bitmeyecek. Gelecekten tuvaletler göndereceğim. Her seferinde daha güçlü gelecek. Abi al. Teşekkür ederim ye.
Artık bu savaşları bitir.
Bu savaşları bitirmeyeceğim. Neden biliyor musun? Çünkü bok gibi para kazanıyorum. Ulan paraya para demiyorum.
Benim yaptığım iş elli tane dilenci elli yılda yapar. Anlayacağım bütün bu şeyleri ben yap. Bir de kıta kısmından elli kuruş atarsan güzel.
Lan ne oldu az önce? Lan hem bok gibi para kazanıyorum dedi, hem de elli kuruş istedi. Bu ne lan?
Galiba kafası güzel oldu. Hayır, onun kafası güzel, dokunma.
Ne kafası? Adam elli kuruş istedi. Patron, sonuna kadar savaştı. Öyle mi? Bana ne?
Yapacağınız işe ben.
Kim bilir ikinci sezon ne zaman gelecek? Sonunda güzel bitti. <laughs> Zafer. Abi ya sonu güzel bitti.